Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi güzel bir örnek paylaş yapacağım sizinle. İstediğiniz şekilde kullanabileceğiniz bir örnek. Tığınızı istediğiniz tığıyla ve iple bu örneği yapabilirsiniz. Başka yerlerde de kullanmak amacıyla kare bir örnek olacak. Battaniye olarak kullanabilirsiniz. Başka minder olarak, kırlent olarak her şekilde kullanacağınız kare bir örnek. Bakın 2, 4, 6 tane zincir çektim. 5 de çekebilirsiniz. 6 da oraya. Şöyle yapıp bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim ve yuvamın içine 1, 2 zincirimden 3, 2 zincir çektim ve şöyle 3 tane trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar şu şekil olacak. 1, 2, 3 zincir döndüm ve bunu bırakıyorum. Yanındaki trabzanıma 1, bir de yanındakine 2, 3 oldu. Bir zincir çektim ve yuvamın içine 3 trabzan, 2 zincir, tekrar 3 trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çektim. Burada 3 tane de trabzanım var. Önce birine, sonra yanına ve zincirimin içine trabzan yaparak 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3. Şimdi döndük. Şu şekil bunu bırakıyoruz yanındakine, onun yanındakine ve yuvamın içine 2 tane arkadaşlar. Şu yuvanın içine 1, 2, bir zincir çektim ve göbeğe geldim. 1, 2, 3, 2 zincir, aynı yere 3 tane trabzan. Bir zincir çektim. Bakın burada şurada yuvam var. Bakın şöyle. Onun içine 2 tane trabzan, Ve onun yanındakine yan yana olan trabzanlarımın tepelerine batıyorum birer sefer. Bir de zincirimin içine. Zincirin içine batmayı unutmayın. Örneğiniz bozuk çıkar arkadaşlar. 3 zincir ve döndüm. Bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Trabzan. Bütün trabzanlarımın tepesine başa şu yuva şeye kadar, buraya kadar batıyorum. Şöyle. İki tane de yuvanın içine bir zincir ve buraya tepeye. İki zincir aynı yere tekrar. Bir zincir bu yuvaya. 1 2 ve trabzanların tepe yanından trabzanların tepelerine. Sonda da zincirimizin tepesine. 3 zincir döndük. Yine bir tane bıraktım, ikinciye batıyorum. Buraya kadar geldim bakın. İki de buraya. Bir zincir tepeye. Zincirimizin tepesine de batalım. Ve şöyle bakın örneğimiz ortaya çıkmaya başladı. Bir iki sıra daha örersek netleşecek arkadaşlar. Çok güzel bir örnek.
3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, bir zincir, 2 trabzan ve trabzanların tepelerine. En sonda da zincirimin içine batıyorum, tepesine ve 1, 2, 3. <clears throat> Bu şekilde yapalım. Bir sıra daha yapacağım. Tam iyi çıksın arkadaşlar. Şu burayı bırakıyorum buraya. Bütün trabzanlarımın tepesine batıyorum. Burada batıyorum ve yuvamın içine 2 tane batıyorum. Trabzan yapıyorum 2, bir zincir çekip göbeğe 3 trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar arkadaşlar. Bir zincir ve buraya trabzanlarımın tepesine batarak başa kadar geliyorum. Bu şekilde arta arta örneğimiz büyüyecek. Ne yapmak istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Düzeltelim şu şekilde bir. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle gayet şık ve güzel oldu. Çok da kolay, gördüğünüz gibi herkesin yapabileceği şık güzel bir örnek. Bunu her yer nerede değerlendirebilirsiniz, istediğiniz her yerde değerlendirin. Önünüzde örnek bulunsun diye böyle bir şey paylaştım. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.